Video çekiyor.
Babasından habersiz alıyor arabayı. Babası kalmış. Babası diye buna vuruyor. Bak bu
Ben dükkan önüme arabamı çekmiştim, kamyoneti. Bir 10 dakika arayla bir gürültü, bir ses geliyor. Ama biz tabii herhalde mahallenin gençleri diye hiç bakmamıştım ben. Ben şuraya yaslanmıştım. Arkadaşım da şurada oturuyordu, kaldırımda oturuyordu. Bir gürültüyle vurunca beni sarstı, tam karşı dükkana attı. Ama ondan öncesi 3 tane çocuk benim kamyonetin önünde oynuyordu. Çünkü 23 Nisan serbest bir gün. Onun öncesinde bir kayfiye geçti, böyle öğrenci topluluğu, herhalde eğlence falan gidiliyor. Eğer ki bu facia benim araca vurmasaydı belki orada iki tane veya üç tane çocuğumuz ve gencimiz hayatını mahvetmiş oluyordu. Şikayetçi olmadık. Şikayetçi olmamın sebebi şu. Çünkü sonradan duyduk. Engelli, kulakları duymuyor. Konuşma engelli, zihniyene %80 engelliği varmış. O yüzden şikayetçi olmadık. Kolunda babasının numarası varmış. Aradık, geldi ki bu sonradan duyduk, aracı evden kaçırmış. Kaçırdığı için zaten şu anki o facia yaşadık. Tabii ailenin de suçu yok. Benim şu köşeden vurduğu aracım bu olmasaydı belki o an ben de çok kötü bir şekilde yaralanabilirdim. Diğer ailelerimize, bireysellere de sesleniyoruz. Muhakkak gençlerimizi ve çocuklarımızı yani yaşı olmayan kişiler araçta binmenizi tavsiye etmem. Çünkü hız gerçekten çok kötüydü. O anki şu anda ben olmayabilirdim. Çünkü çok kötü bir kaza yaşadım. Ben hiç farkında bile varmadan çünkü kaza yaşadım. Umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız.